Sana bir söyleyeyim mi? Bence az önce de var.
Sırayla atış atıyorsunuz.
Burak, sen bir dur maçlara.
Tamam Burak, sen bir otur, onlar oynasın, ondan sonra.
Kaç
Sırayla atış atıyorsunuz.
7'ye vuramazsın.
Röportaj bir ben.
Tamam. At sen başla. Biraz çalkalar açık bırakmış. Kesin bir şey. Söyleme bir şey bile. 52 68. Ya abi. Çalkala en iyi.
76.
Abi hadi biraz abi burada dur ya. Ben çağırma. İbrahim abi ne mi?
Double'a doğru atmaya çalıştım şimdi.
SÜLEYMAN Can Durmuş, Büyükşehir Belediyesi dart sporcusuyum. Şanlıurfa'yı ve ülkemizi en iyi şekilde temsil edip Avrupa şampiyonu olmak istiyorum.